Aman. Aman. Gol yiyoruz gibi. Aman. Aman. Oh yeah. Oh yeah. Topu alıyor Barış Alper'e. Müthişsin Barış Alper. Müthiş geçiyorsun. Koş moruk. Koş. Allah ne verdiyse. Vinicius'a vermiş abi. <laughs> Lan Zaha'ya düzgün bir pas versen geçecek anasını satayım ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kerem diyor ki ben seni sikerem. Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar ve cinsiyeti belli olmayan kardeşlerim, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Evet, Galatasaray'la sezonda klasman bir seviyede rakipleri mağlup ederek şampiyonluk yolunda Let's Play videosu serisini başlatıyoruz aga. Evet. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Görüyorsunuz. İstatistiklere fazla takılmayın. Çok rahat oynuyorum. Kafama göre oynuyorum. Hobi olarak oynuyorum. Ama dünyanın en iyilerinden olduğumuzu da burada bir ispat edelim abi. Görüyorsunuz 4 yıldızlı takım. Galatasaray. Rakiplere bakalım şimdilik. Aa, buldu bile. Faruk Cio. Demek ki herhalde bir Türk takımı gelecek diye tahmin ediyorum. Rakip kimmiş bir bakalım ya. He? Kimmiş? Oo, severiz. Fenerbahçe. Fenerbahçe ile bir hüsranlık yaşamak istiyor arkadaşımız. Şimdi neye uğradığını da şaşıracaktır. Aman, offside yok. Verme lan offside'ı. Abi adamın 3. bacağı var, uzun. Ne yapsın? Ne yapsın? Kessin mi orayı yani? Offside'da yakalanmaması biraz zor. Aman. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyisiniz abi. Hadi bakalım.
Of, iyi aldı onu. Güçlü oynuyor gibi. Güçlü oynuyor gibi. Uf, takım fena değil gibi. Dikkat etmemiz lazım. Dişli bir takım olabilir. Aman dikkat. Uf. Kötü yaptık. Kötü yaptık. Abdülkerim diyor ki ben seni sikerim. Abdülkerim seni sikerim. Müthişsin. Zaha. Zaha aldı topu. Zaha. Zaha. Mertens. Yapma be Mertens. Sıçma ağzıma. Yapma lan, ne yapıyorsun oğlum? Aman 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 aman. Buraya vereceğini biliyorum. Vermedin. De Kön abi. Kön. Könümü geçeceksin Marek. Ha? Çok iyisin. Müthiş. Zaha. Zaha ile çıkıyoruz. Zaha. Sezonlar. Klasman 1 liginde direkt derbiyle başlıyoruz arkadaşlar. Beyler bayanlar ve cinsiyeti karışık olanlar. Lan Zaha'ya düzgün bir pas versen geçecek anasını satayım ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kerem diyor ki ben seni sikerim. Kerem Demirbay 1-0 öne geçiriyor Galatasaray'ı. Müthişsin Kerem. Müthiş. İşte bu. Aman Kerem ne yaptın lan? Sıçtın batırdın ya. Yapmayın be. Aman. Javol Sanchez. Aha aha geliyor. Geliyor geliyor, gelme gelme. Gelme lan.
Müthişsin. Sen Zaha'yla hiç tanıştın mı abi ya? He? Tanıştırayım. Kerem Demirbay. Kerem. Çok güzel bir pas Kerem'den. Kerem Zaha geçemedi. Dar bir açıydı. Sıkıştırdılar abi. Aman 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 aman, yapma yapma yapma. Yapma. Müthişsin Köln. Çok iyi dikkat etti. Oh yeah. Oh yeah. Top oh yeah. Müthiş. Tete. Topu sürüklüyor Tete. Müthişsin. Mertens. Yapma Mertens. Artistlik yapacağım diye. Ama güzel gol olurdu. Biraz da Köln'den de artistlik yapalım. Oo. Köln mü moruk? Sen kimsin abi? Yapma. Yavol. Yavol. Yapma be. Savunması fena değil. Hafife almamak gerekiyor ki. Yapma. Yapma be. Yapmayın be. Yapmayın be. Yapmayın. Of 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 of. Çok offside'dı. Offside'dı, şanslıydık anasını satayım ya. Aman. Müthiş. Mertens! Mertens! İkinci golü atıyor. Fenerbahçe ikinci golü çakıyor abi. Mertens! Sen kimsin oğlum? Mertens! Hadi. Bir gol daha olabilir mi? Olur. Olur. Bu maçta her şey olur. Ya. İşte böyle bakarsın. Aman, aman, aman. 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 Abdülkerim müthiş, müthiş bir müdahale. Zaha geçemedi rakibine. Çok kötü. Müthişsin Kerem Demirbay.
Bırak hareket çekeyim ya. Müthiş bir maç şimdiye kadar. Bakalım daha iyi olabilir. Topla oynama oranı az biraz. 2 şut atmışım. İkisi de gol. Bakalım abi. Devam ediyoruz. Üçüncü golü arıyoruz. Aman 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 aman. Çok iyi bir müdahale. Köln. Yapma lan. Artistlik yapma oğlum. Aa, Tete. Çok iyisin Tete. Sanchez. Baskı yapmaya çalışıyor pezevenk ya. Mertens. Icardi. Offside mı verdin? Korner. Oğlum at sene şunu ya. At da rahatlayalım be gülüm ya. At da dördüncüyü arayalım ya. Aynen moruk. Sıç ağzıma. Lan ne yaptım be? Çok iyi. Takım çıldırmaya başlıyor rakip. Zaman geçtikçe tedirginleşiyorlar. Diyorlar ki abi ben buna nasıl bir gol çakacağım? Yapma be. Yanlış yaptık be. Yanlış düğmeye bastım. Düğmeler karıştı. Şut çekecektim. Siktir baktan bir şey oldu. Abdülkerim. Ne yaptın lan? Oğlum. Düzgün oyna. Maaşını yükseltsinler takımla. Altı çok iyi oynuyor. Fena görünmüyor. Wow, çok iyi bir müdahale. Torreira. Tete. Ulan sıçtın ağzıma Tete ya. Oraya.
Oh yeah, müthişsin. Müthişsin. Oh yeah. Uf, olmadı. Rakip zorluyor beni biraz. Aman aman çok kötü olacak gibiydi. Offside verdi Allah şükür. Tete. Tete. Ne yapıyor lan bu? Faul. Hayvan mısın oğlum? Güreş mi yapıyorsun? Yapma be. Ha, rakip dişli. Daha deniyor şansını ya. Pes et anasını satayım. Yapma be. Uf. Müthişsin.
Lütfen
Mertens. Mertens topla koşuyor.
sunucu belgesi bulunmuştur. Kendisinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Kerem ne yaptın amına koyayım? Atsana şunu ya. Rahatlayayım biraz ya. Götüm götüm oynuyorum burada. Zaha. <laughs> Geç onu be. Geçmedi. İşte bu be. Torreira. Yapma be. İyi bir müdahaleydi. Bekao'dan. Bakalım şimdi kimi oyuna sokabiliriz. Kime koyabiliriz? Rakibe koyabiliriz. Çakma Vinicius. Seni de alalım. Ndombele. Seni de alıyorum. Seni seçtim Pikachu. Ya böyle gol yersiniz. Lan Sanchez de hayvan gibi girdi orada. Barış Alper. Müthişsin. Kerem Aktürkoğlu. 3'ü yapıyor ve maçın kaderini belirliyor gibi gözüküyor. Evet. Sikerler oğlum.
Galatasaray'ın golü.
3 oldu be. Aman girişin lan.
Çok iyisin be. Müthiş. Yapma be. Çok iyisin. Kön. Uf be, kötü oldu. Sikerem Aktürkoğlu. Aman aman, gol yiyoruz gibi. Aman aman. Oh yeah. Oh yeah. Topu alıyor Barış Alper'e. Müthişsin Barış Alper. Müthiş geçiyorsun. Koş moruk. Koş, Allah ne verdiyse. Vinicius'a vermiş abi. <laughs> 4'ü buluyoruz. Vinicius'la. İşte bu. Fenerbahçe 4-0 mağlup duruma düşüyor gibi abi. İlk maçta 4-0 bir galibiyete başladık. Sezonlar klasman birle gibi gözüküyor. Evet. Oğlum siz kaleye şut çekebildiniz mi lan? He? Yo, kötü oldu. Abdülkerim müthiş. Müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. Müthiş bir başlangıç. Mükemmel bir başlangıç. Galatasaray 4-0 derbide Fenerbahçe'yi mağlup ediyor aga. Helal ve sevin kara olan. Heh, kafasına şöyle bir şey yap. Bir gün senin de kupan olur abi. <laughs> Bir gün siz de 5 yıldız olursunuz abi. 4 gol. Müthiş bir maç. Müthiş bir atmosfer. Evet bakalım. 4-0 ve galibiyetle başlıyoruz aga. Kupa yolunda. Evet. Abone ve like. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.